Hepinize hayırlı günler. Ben bugün temizlik yapacağım. Yatağın yerini değiştireceğim. Şöyle göstereyim size. Yatağın altını temizleyeceğim. Şurada kitaplık var. Dolap var. Dolabı bu tarafa çekeceğim. Yatağı da öbür tarafa çekeceğim. Kitaplığın üzerine de çiçekleri getireceğim. Böyle bir yerleştirme düşündüm. Kapının ağzına bu yatak ters geldi. Öncesi buradaydı. Gene yerini değiştireceğim. Bazanın altını sileceğim, temizleyeceğim. Kışlıkları çıkartacağım, yorganları. Önce bazanın altını boşaltacağım. Dolu dolu baza çekilmez. Üzerine bez örtmüştüm. Bezi çekeyim. Şöyle bir tane şalvarlı kumaş almıştım. Diktiririm diye. Bir terzi bulamadım. Hepsi şalvarı dikmiyor. Şöyle ince bir kumaş. Bunu koymuşum. Kışlık yorgan var yüzüyle birlikte. Kışlık yorganlar çıkacak. Şöyle bir bıçak almıştım. Süpürgemin kutusu var. Şöyle bir kutuya katmıştım parçalarını. Bunda ne varmış bakalım. Hepsini ayırmam lazım çünkü. Perde varmış, yedek perdelerim. Bu perdeler uzun geldiği için yazlık perdeler. Bunu kaldırmışım. Bunlar da kışlık yorgan. Bunları kaldıracağım ben, altlarını temizleyeceğim. Bu kumaşları yıkayacağım. Şöyle bazanın altında bir tane seccade çıktı. Bunu hep kullandık. Yeni bir seccade değil. Çocukluğumda işlemiştim. Kalanını da annem yardım ederdi. Bakın şöyle çok güzel bir seccade. Bakın. Bunu bayağı kullandık. Ben bunu şey yapmak istiyorum. İçine bir parça koydurup çeyizcilere yaptırtmak istiyorum. Bir fırsat olmadı.
Şöyle içlerine hep naftalin koymuşum. Güvelenmesin diye. Poşetlerin içerisinde. Şurada da geçenlerde çarşıdan parça kumaş almıştım. Onu diktireceğim inşallah. İyi bir terzi bulabilirsem. Bu kumaşları bayağı ucuza almıştım. Yani ikisi üç yüz bile değildi. Bunları sofra mendili diktireceğim. Hamur yoğururken altına, ekmek mayalarken üzerine çok güzel oluyor. Bakın şu da çok güzel. Kumaşı kalın. Hatta bugün vaktim olursa terziye götürmek istiyorum. Ama hemen vermiyorlar terziler işte. Bir hafta bekletiyorlar. Doluyuz diye. Kumaş bayağı büyük. Hamur yoğurunca üzerine güzel oluyor. Parçacılardan almıştım. Şöyle kalın güzel bir kumaş. Şu bazanın altına üstüne serdiğim kumaşları da yıkayacağım. Başka kumaş bulursam onları koyacağım. Eski kumaş diye bunu koymuştum. Güzelce altını sileceğim bazanın. Ben bazanın altını boşalttım. Halıyı da şöyle kaldırıyorum. Bazamın altını boşalttım. Elektrik süpürgesiyle güzelce süpürüyorum. Şöyle bir temizlik kovası ayarladım. İçerisine bir tane e, tülüm vardı, perdem. Onu kestim. Sıcak suyumun içerisine çamaşır sodası, sirke attım. Parlatıcı attım. Çamaşır deterjanı ve Arap sabunu attım. Sıcak suyun içerisine şöyle bakın rengi koyu sirkeden dolayı. Sirke atınca rengi koyulaştı. Bu şekilde temizliğimi yapıyorum. Bazamın altını, üstünü, her tarafını siliyorum. Şöyle yatağım üzerine önce süpürgeyle her yeri aldırdım. Diyorum. Tül güzel çıkartıyor kirleri.
Şöyle de bir bezim var. Tek tülle yapmayın. Suyumu böyle birkaç sefer değiştiriyorum. iki üç sefer değiştirip bu şekilde siliyorum. Bakın şöyle suyunu göstereyim. Su bayağı kirlendi ilk suyu. Bu şekilde suyunu değiştiriyorum. Tekrardan kenarlarını, her tarafını, altını, üstünü siliyorum. Ben bazamı silmeyi bitirdim. Bayağı bir sildim. Kaç tane su değiştirdim. Aynı sudan hazırladım. Şimdi çalışma masasını siliyorum. Tülle sildiğiniz zaman güzel çıkar. Arkasından böyle bir bezle silin. Arkasını da güzelce siliyorum. Önce dolabı süpürgeye çektirdim. Direkt bezle silmedim. Direkt bezle sildiğim zaman bezimiz batıyor, arınmıyor. Bu şekilde birkaç sefer suyu gene temizliyorum. Birkaç sefer siliyorum. Ben güzelce hepsini sildim. Bazayı, gardırobu, çalışma masasını sildim. Güzelce süpüreceğim buraya. Şöyle silme suyumun içerisine çamaşır sabunum var. Biraz çamaşır sabunundan katacağım. Biraz Arap sabunu katacağım. Biraz da yüzey temizleyici katacağım. Bu şekilde süpürdükten sonra güzelce sileceğim. Şimdi süpürgeme basıyorum.
Şöyle bu aparat sayesinde kenarları, tavanları her tarafa alacağım. Çünkü süpürgenin ucu her tarafa girmediği için bu aparatıyla güzelce temizliyorum. Burayı güzelce temizledim. Viledayla sildim. Bu dolapları oraya yerleştiriyorum. Dolabı bu tarafa çektim. Parkeler zaten çizilmiş, temiz kullanmamışlar benden öncekiler. Ee, ittirirken viledayla burayı ıslatıyorum, öyle ittirdim. Değilse parkeler çizilir. Bu da size bir fikir olsun. Aynı şekilde böyle gardırobumun alt tarafından parkeleri ıslatacağım. O şekilde ittireceğim. Hemen kolay bir şekilde it-, ittiriliyor, hem de parkeler çizilmiyor. Bakın şu karşı tarafa çektim. Gardırop ve çalışma masasını. Aynı şekilde yatağı da şu öbür tarafa çekerken altını ıslattım. Hızlı bir şekilde gitti. Islatmasaydım viledayla hem çizerdi hem de hızlı bir şekilde gitmezdi. Zorlanırdık. Bakın şöyle bu şekilde şuradan göstereyim, daha istifli oldu. Şöyle kapının ağzına yatak olmamıştı zaten. Önceden de bu şekildeydi. Bir iki hafta öncesi ben değiştirmiştim ama olmadı. Bu şekilde. Şöyle bir tane çarşafım var. Eski çarşaflardan. Bunun altından çıkardığım çarşafları yıkayacağım. Bu şekilde bunun altına sereceğim. Temiz dursun. Hem bazamız kirlenmesin. Evin havası bile değişti. Sirke kokusundan, temizlik kokusundan gerçekten ferah ferah koktu. Bu şekilde bazamın altını yerleştiriyorum. Şöyle bazamın altını yerleştirmeye başladım. Şöyle süpürgemin aparatlarının kutusunu koydum önce. Şu hurçlarımı yerleştireceğim. Yorganlarımı bir çarşafa saracağım. Şu anda yeterli hurcum yok. Dolaplarımın içerisinde. Aldığımda koyarım inşallah. Şöyle bir çarşaf serdim. Böyle bu şekilde saracağım. Tozlanmasın diye bazanın altına yerleştireceğim.
Şöyle bazamın altını yerleştirdim. Ben elimde kullanmadığım malzemeleri bulundurmuyorum. Yorganlarım bu kadar değil. Kilerim de var tabii ki. Şöyle sade bir şekilde yerleştirdim. Şuraya da bir şey olursa koyarım. Üzerini bezle örteceğim. Dediğim gibi bir sene içerisinde kullanmadığım bir malzemeyi ben elimde tutmuyorum. Demek ki benim için gereksizdir. Şöyle güzelce sardım. Hurç bulursam hurç. Hurca katacağım inşallah yorganlarımı. Hurcum eksik. Şöyle bazamın üzerine iki tane de örtü serdim. Kullanmadığım örtülerden altına bir tane serdim. Üzerine şöyle bir beyaz örtü serdim. En üzerine de bir örtü daha var. Çift katlı bunlar. Eski kumaşlarımı diktim. Bu şekilde ter, tertemizce bir hava alsın. Sonra kapatacağım. Ben temizlik yaparken bayağı yoruldum. Dünden kalan yemeğim vardı. Onları ısıtıyorum. Şöyle fasulyem vardı. Fasulyemi de ısıttım. Biraz mola vereceğim. Temizliğe devam edeceğim. Demirlerim de kirlenmiş şöyle. Camım çok kirli değil ama şöyle bir tane yağ çöz kabı vardı. Bunun içerisine su döktüm. Sıcak su. Şöyle bu tırtıklı şeyler, demirler silmesi zor oluyor. Düz gibi değil. Düz olsa silinir. Bir katını suyu döktüm ben böyle bu şekilde. İkinci kere yapıyorum. İyice toru, tozu, kiri aksın. Değilse şöyle şu aralara bakın. Tırtıklı olduğu zaman elim kesiliyor, zor oluyor. İçinde sudan başka bir şey yok. Zaten yağ çöz kabı olduğu için yağ çöz bulaşığı var. İçine başka bir şey katmadım. Şu şekilde ikinci kere de sıktım. Sirkeli su ayarladım. Gene deterjanlı sirkeli su. Şöyle bezimi sıktım. Camı silmeyeceğim. Şöyle demire sıktığım yerleri cam kirlenmesin diye alıyorum. Cam temiz olduğu için bezim kirlenmedi. Şu tarafını da sileyim. Camımın dışından.
Şöyle demirlerim bayağı temiz oldu. Bu şekilde hem de elim acımadı, yırtılmadı. Bu şekilde camlarım da tamam. Kalorifer peteklerimi de bayağı sildim. Sirkeli su, sabunlu su ayarladım. Arap sabunuyla güzelce sildim. Şöyle yerleri de sildim. Yerler kur-, kurusun. Halıyı sereceğim. Çiçekleri getireceğim. Balkondaki çiçeklerimi de içeriye taşıyacağım. Yıkayacağım güzelce mutfakta. Saksılarını, dışını. Çiçeklerimi dışarıdan getirdim. Bakın şöyle bayağı büyümüş. Dolabımın büyüklüğünde kılıç çiçeği. Neredeyse bir buçuk metre olmuş. Şöyle kuruyan dalları var. Şu dallarını ben keseceğim. Daha fazla çürümesin. Şöyle. Aşırı sıcaktan bu şekilde olmuş. Onları keseceğim. Güzelce bağlayacağım. Mutfağa getirdim. Şöyle yıkıyorum. Çiçeklerin dallarını, saksıları şu şekilde temizleyip içeriye alacağım. Şöyle şu çiçeklerimi de suya tutacağım. Bezle sileceğim. Çiçeklerimi de yerleştirdim. Şöyle göstereyim bakın. Yukarıya bir tane de ip bağladım. Şöyle çalışma masasının üzerine çiçekleri koydum. Şöyle tepesine de koydum. Kısa olanları yukarıya koydum. Uzun olanları aşağıya koydum. Şöyle saksısı büyük olanları da aşağıya koydum. Çok ağır olmasın diye. Şunları denizden toplamıştık. Deniz kabuklarını. Şöyle kılıç çiçeğimizin dibine koyduk. Bu şekilde temizliğimiz de bitti. Avizeyi de temizledim. Çiçeklerimi yerleştirdim. Şöyle çiçeklerimi aldığım balkonumu da şöyle demirleri su tuttum. Şöyle aynı şekilde içerisinde su var. Sirke attım bu sefer de. Şöyle kiri kendiliğinden dökülsün. Şu balkona da temizlik yaptığım suyu dökeceğim. Temizleyeceğim bu şekilde.
Balkonumda güzelce yıkadım. Çiçeklerimi de donmaktan kurtardım. İçeriye aldım bu şekilde. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olan herkesten Allah razı olsun. Görüşmek üzere.